Merhaba arkadaşlar. MEBGEM Tarih Öğretmeni Ebru Aktan. Bugünkü dersimizde tarih bilimi ve ilk çağ uygarlığı ile ilgili soru çözümü yapacağız. Tarih araştırmalarında olayların mekana, zamana ve konusuna göre sınıflandırılmasında yukarıda verilenlerden hangilerini gerçekleştirmeye yönelik olduğu söylenebilir. Arkadaşlar bu tarz sorularda, öncüllü sorularda öncülleri eleyerek yaparsanız soruları daha rahat çözümleyebilirsiniz. Bir de sorunda söylenebilir ya da söylenemez, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Olayların mekana, zamana ve konusuna göre sınıflandırılmasındaki amaç şu: araştırmaları kolaylaştırmak amacıyla sınıflandırılma yapılıyor. Tarihte biliyorsunuz belgeleri kullanma, yer ve zaman belirtme bizim için önemlidir. Ama burada tarih kendi içinde sınıflandırmadaki amaç araştırmaları kolaylaştırma, daha iyi öğretme ve öğrenme amacıyladır. Bu yüzden yanıtımız Bolu. Tarihi bir olayın terkibini yaparken terkip demek arkadaşlar sentezi demek. Tarih araştırmalarda yapılan en son işlem arkadaşlar. Bütün konular bir araya getirilerek araştırma tamamlanıyor. Biz buna sentez, terkip diyoruz. Tarihi bir olayın terkibini yaparken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmesi zorunlu değildir? Olay üzerinde daha önce çalışma yapılmış mıdır? Bu dikkat edilmesi gereken gelişmelerden biri. Bir diğer şıkkımızda olayın meydana geldiği zamanın şartları nelerdir? Evet, olayın meydana geldiği zamanın şartlarının araştırılması da bizim için önemlidir. Şüpheli veri var mıdır? Buna da dikkat edilmelidir. Kaynaklar verilerek okuyucunun kontrolü sağlanmış mıdır? Evet, buna da dikkat edilmeli. Kaynak biliyorsunuz belge tarihte önemlidir. Tarihçinin yaşadığı dönemin koşullarına uyuyor mudur? Bakın bu tarihi bir olayın terkibini yaparken uyulması gereken ilkelerden biri değildir. Neden? Çünkü tarihçinin yaşadığı dönemin koşulları bizim için önemli değil. Önemli olan araştırmanın yapıldığı dönemin koşulları bizim için önemlidir. Yani tarihçinin yaşadığı dönemin koşulları değil. Bu yüzden yanıtımız Edirne.
Yukarıda Atatürk'ün bir sözü verilmiş ve bununla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bunu istiyor bizden soru. Atatürk, tarih yazmak, tarih yapmak kadar önemlidir. Yazan yapana bağlı kalmazsa değişmeyen gerçek insanı şaşırtacak bir hal alır demiştir. Atatürk bu sözünde tarih biliminin aşağıdaki özelliklerden hangisinin önemini belirttiği söylenebilir. Bakın arkadaşlar, bize burada ipucu şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Atatürk'ün dediği şu söz önemli. Buradan çıkartıyoruz tarih biliminin hangi özelliğinin vurgulandığı. Yazan yapana bağlı kalmazsa, yani tarihi araştıran bir kişi yapana sadık kalmalı, bağlı kalmalı. Yani olayları objektif olarak aktarmalıdır. Yine şıklarımıza bakalım. Neden sonuç ilişkisine değinme, tabii ki bu tarih araştırmalarında önemli. Tarih biliminin önemli özelliklerinden biri. Tarihin diğer bilim dallarından faydalanması, yer ve zamanın belirtilmesi, insanları ilgilendiren olayları inceleme. Ama Atatürk'ün bu sözünden tarih biliminin objektif, tarafsız olma özelliğini istiyor. O yüzden soruda buna dikkat ediyoruz. Yanıtımız C şıkkı. Bu bilgiye göre tarihi bilimsel kılan özellikler arasında yukarıdaki durumlardan hangileri gösterilebilir? Bakın yukarıda verilen bilgi şu. Bu bilgiye göre dediği için bu bilginin dışına çıkamıyoruz. Sadece bu bilgiye göre soruyu değerlendireceğiz arkadaşlar. Tarihte diğer bilimlerde olduğu gibi deney ve gözlem tekniği yoktur. Yani bu bilgiye göre tarihi bilimsel kılan özellikler arasında hangileri gösterilebilir? Bakın tarihte evet deney ve gözlem yapılamıyor. Tarihi diğer bilim dallarından ayıran en önemli özelliktir. Çünkü tarih geçmişte yaşandığı için biz deney ve gözlemini yapamıyoruz. Ama tarihi bilimsel kılan özellikler peki nelerdir? Öncüllerden biri şu: objektif bir araştırma yapılması. Evet, bu tarihi bilimsel kılan önemli özelliklerden biri. Yani yanıtımız içinde bir olmalı. Belge ve bulgulara dayanması, tabii ki bu da bizim için çok önemli. Yanıtımızın içinde ikinci öncülde olmalı. Tasnif, tahlil gibi yöntemlere başvurması, evet bu da tarihi bilimsel kılan önemli özelliklerden biridir. Bu yüzden yanıtımız Edirne, E şıkkı.
Hititlerin yazdıkları yıllıklarda zaferleriyle birlikte yenilgileri de yazmışlardır. Bakın bu durum tarih biliminin aşağıdaki özelliklerden hangisine uyduklarını gösterir. Bakın Hititlerin yazdığı yıllıklarda yani anallarda zaferleriyle, başarılarıyla birlikte başarısızlıkları da yer almış. Buna bakarak Hititlerde objektif olma yani tarafsız olma özelliğini görüyoruz. Tarih biliminin objektif olma özelliği görülmekte. Yanıtımız A şıkkı ama diğer şıklara da bakalım. Belgelere dayanma, yer ve zaman belirtme, neden sonuç ilişkisine yer verme, sosyal bir bilim olma. Bakın bunlar tarihin özellikleri arasında yer alır ama burada yenilgilerinin de başarılarıyla, zaferleriyle birlikte yenilgilerinin de yer alması tarih biliminin objektif olma yani tarafsız olma özelliğinin vurgulandığını gösteriyor. Bu yüzden yanıtımız A şıkkı. Yukarıdaki bilgiye göre Çin uygarlığıyla ilgili olarak yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Bakın bu ulaşılır, ulaşılamaz sorularına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ulaşılamaz istiyor bizden. Öncül yukarıdaki bilgileri öncüllere göre değerlendireceğiz. Ve bu tarz sorularda yine bu bilgiye göre dediği için yukarıdaki bilginin dışına çıkamıyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki bilgide ne diyorsa ona göre yorum yapıyoruz. Çin dünyanın en uzun tarihine sahip ülkelerden biridir. Tarih öncesi devirlerde yani yazısız dönemde Çin'de daha çok dıştan gelen kültürlerin etkisi olmuştur. Çin tarihini bu özelliğinden dolayı başlangıçta tek bir kavmin tarihi değildir. Ancak dışarıdan gelen kavimler zamanla Çinlileşmişlerdir. Yani dışarıdan gelen kavimler Çin kültürünü benimsemişler. Şimdi bu bilgiye göre soruyu değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bizden ulaşılamazı istiyor. Birinci öncül özgün bir medeniyettir. Yukarıdaki parçaya baktığımızda Çin uygarlığı ile ilgili özgün bir medeniyet olduğuna dair bir bilgiye ulaşamıyoruz. Nereden anlıyoruz bunu? Diyor ki parçada Çin'de daha çok dıştan gelen kültürlerin etkisi olmuştur. Yine şöyle devam ediyor parça. Çin tarihi bu özelliğinden dolayı başlangıçta yine şuraya dikkat, tek bir kavmin tarihi değildir. Dışarıdan gelen kavimler zamanla Çinlileşmişlerdir. Yani dışarıdan etkilenmiş. Bu yüzden özgün bir medeniyettir diyemiyoruz Çin uygarlığı için. Yani yanıtımın içinde kesinlikle bir olmalı. Bire ulaşamadık.
İkinci öncül etkileşime kapalıdır. Özgün bir medeniyettir öncülüne ulaşamadığımız için ikinci öncüle de ulaşamıyoruz. Çünkü bu birbiriyle bağlantılı. Etkileşime kapalıdır. Ama yukarıdaki parçaya baktığımızda dışarıdan gelen kavimler var. Dıştan gelen kültürlerin etkisi görülmüş Çin'de. Demek ki etkileşime kapalı bir toplum değil. Yanıtımın içinde kesinlikle 1 ve 2 olmalı. 1 ve 2'ye ulaşamıyoruz. Çin sentez bir kültüre sahiptir Çin uygarlığı. Evet, bu doğru. Çünkü farklı kültürlerin etkisi var ve parçadan da çıkartıyoruz bunu. Tek bir kavmin tarihi değildir diyor Çin tarihi için. Bu yüzden demek ki Çin'de sentez bir kültür var. Bu yüzden yanıtımız ulaşılamayan 1 ve 2. öncüllerimiz, yani Ceyhan. İlk çağ medeniyetlerine ait yapılan kazılarda ortaya çıkan yukarıdaki buluntulardan hangileri özel mülkiyet anlayışının geliştiğinin kanıtı sayılabilir? Özel mülkiyet demek yani kişiye ait. Öncüllere baktığımızda savaş araç ve gereçleri, yani kişiye ait olduğuna dair bir bilgi yok burada. Biri eledim. Topraktan yapılmış çanak ve çömlekler, yine aynı şekilde kişiye ait bir bilgi yok. Madenden yapılmış kişisel mühürler, bakın kişiye ait, yani özel mülkiyet anlayışının olduğuna dair bir kanıttır kişiye ait mühürlerin kazılarda bulunması. Bu yüzden yanıtım C şıkkı, yani Ceyhan. Sümer site devletleri, yani şehir devletleri rahip krallar tarafından yönetilirdi. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin kanıtı olabilir? Şimdi şıklara baktığımızda dinsel ve siyasal gücün tek kişide toplandığına. Bakın buna ulaşıyorum. Çünkü burada şehir devletleri diyor ki bilgide rahip krallar, yani kral aynı zamanda bir din adamı. Demek ki burada dinsel ve siyasi güç, yani ülkeyi yöneten kişi, mutlak egemen güç, aynı zamanda din adamı. Demek ki tek kişide toplandı. Yanıtımız A şıkkı ama diğer şıklara da bakalım. Tek tanrı inancının olduğu. Şimdi bununla ilgili yukarıda bir bilgi yok ki bunlar ilk çağ toplumları, genelde ilk çağ toplumlarında dinsel inanış çok tanrılı. Sosyal devlet olduklarının burada Sosyal devlet olduklarına dair bir kanıt yok. Direkt burada ülkenin yani siyasi yapısıyla ilgili kralın din adamı, yöneticinin din adamı olduğuna dair bir bilgi var. Bu yüzden sosyal yapıyla ilgili, sosyal devlet anlayışıyla ilgili bir bilgi olmadığı için bunu da eledik. Bilimin gelişmesinin kolaylaştığının, burada yine bilimsel bir gelişme ile ilgili bir bilgi yok. Ahiret inancının yani öldükten sonra yaşama inanışın, bununla ilgili de dini inanışlarıyla ilgili de bir bilgi olmadığı için direkt yanıtımız A şıkkı diyoruz bu soru için. Yine Sümerlerle ve diğer bir Mısırlarla ilgili bir soru. Sadece bu bilgilere bakılarak, bakın yukarıdaki bilgileri birlikte değerlendiriyoruz arkadaşlar ve hangilerine ulaşılabilir şeklinde bir soru. Yine bu ulaşılabilir, ulaşılamaz, bunlara dikkat edelim. Bilgi şöyle: Sümerler'de zigurat denilen tapınakların aynı zamanda rasathane yani gözlemevi olarak kullanılması. Demek ki Sümerler'de, hemen bu bilgiyle ilgili yorum yapıyorum. Gök bilimi gelişmiş, astronomi gelişmiş çünkü gökyüzünü inceliyorlar. Tapınakları aynı zamanda rasathane, gözlemevi olarak kullanıyorlar. Mısırlıların öldükten sonraki hayata yani ahiret inancı var ve bu inanıştan dolayı tıp gelişiyor. Şimdi bu iki bilgiyi birlikte değerlendirdiğimizde aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A şıkkına baktığımızda bilimsel çalışmalar Mısırlar'da başlamıştır. Şimdi burada direkt Mısırlar'da bilimsel çalışmalar başladı diye bir bilgi yok. Burada hem Sümerler hem de Mısırlarla ilgili bir bilgi var. Bu yüzden direkt bunu eledik. Bilim dinin önüne geçmiştir. Burada bilimsel çalışmalar var. İşte rasathane, gökyüzünün incelenmesi, gözlemevi olarak kullanılıyor tapınak. Yine tıp biliminin gelişmesi ama burada dinin önüne geçtiğine dair bir bilgi yok. O yüzden bunu da eledik. Burada tam tersi din bilimsel çalışmalarında etkili olmuş. Bununla ilgili bir şeyler arayacağız şıklarımızda. Tıbbın gelişmesi Mezopotamya'da oluşmuştur. Burada Sümerler biliyorsunuz Mezopotamya'da da kurulmuş bir uygarlık ama burada Mısırlarla ilgili de bir bilgi var. Yani direkt Mezopotamya ile ilgili, Sümerlerle ilgili bir yorum yapamıyorum. C şıkkını da eledik. Dini inanışlar bilimsel gelişmeleri etkilemiştir. Evet, burada bakıyoruz. Tapınak, zigurat, tapınak ama aynı zamanda bu tapınağı gözlemevi olarak kullanıyorlar. Mısır'da ahiret inancı var, yani dini inanıştan dolayı tıp gelişiyor. Bilimsel gelişmeleri demek ki din etkilemiş. Yanıtımız Denizli, yani D şıkkı ama E şıkkına da bakalım. Sümerliler ve Mısırlar'da tek tanrı inancı vardır. Burada yine tek tanrı inancı ile ilgili bir bilgi yok. Bu yüzden yanıtımız D şıkkı.
İlk çağ toplumlarında görülen yukarıdaki durumlardan hangilerinin dini inanışlara bağlı olarak ortaya çıktığı savunulamaz. Savunulamaz istiyor. Buna dikkat edelim. Öncüllerden biri Yunanlıların sınıf mücadelesini sona erdirmek için kanunlar yapmaları. Bakın burada bir sınıf çatışması var. Genelde ilk çağ toplumlarında sınıflı bir toplum yapısı söz konusu. Yunanlılarda da bir sınıf mücadelesi var, sınıf çatışması var ve bunu sona erdirmek için kanun yapıyorlar. Yani toplumsal gelişmeler hukuku etkilemiş. Burada dini inanışlara bağlı olarak ortaya çıkan bir şey yok. Böyle bir bilgi yok. Bu yüzden yanıtımız A şıkkı, yanıtımız hemen çıktı ama diğer şıklara da bakalım. Yani bir savunulamaz. Yanıtın içinde bir olmalı. İkinci öncüle bakalım. Mısırların ölüleri için piramitleri inşa etmeleri. Bakın burada yine ahiret inancından dolayı bir gelişme söz konusu. Piramit yapıyorlar. Piramitleri inşa etmeleri. Demek ki burada dini inanışlara bağlı olarak piramitleri yapıyorlar. Bu savunulur. Üçüncü öncüle baktığımızda yine Urartuların oda şeklinde mezarlara ölülerini kişisel eşyalarıyla koymaları. Yani burada da öldükten sonra bir yaşama inanış var, ahiret inancı var. Yani dini inanışa bağlı olarak mezarlarını oda şeklinde yapıyorlar. Demek ki din etkilemiş. 2 ve 3. öncülde dini inanışa bağlı olarak gelişmeler var ama birinci öncülde böyle bir durum söz konusu değil. Bu yüzden yanıtımız A şıkkı Adana. Yukarıdaki verilerden hangileri coğrafi koşulların toplumların yaşam tarzını etkiler tezini doğrulamaktadır? Şimdi yukarıdaki öncüllere baktığımızda Fırat ve Dicle nehirleri arasında yaşayan toplumların tarımla uğraşmaları. Bakın iki nehir arasında, Fırat ve Dicle nehirleri arasında Mezopotamya'da yaşayan toplumlar tarımla uğraşıyorlar. Bu yaşadıkları coğrafyanın ekonomiye etkisi. Tarımla uğraşmalarında yaşadıkları coğrafya etkili. Çünkü nehir kıyısı. Bu yüzden yanıtımın içinde kesinlikle bir olmalı. Lübnan ve çevresinde kurulan Fenikelerin ticaretle uğraşması, yine aynı şekilde Fenikelerin yaşadığı coğrafyadan dolayı ticaretle uğraşmaları, yani yaşadıkları coğrafya Fenikelerin ekonomilerini etkilemiş. Yine ikinci öncülde yanıtın içinde olmalı. Üçüncü öncüle baktığımızda Orta Asya'da yaşayan Türklerin, ki biliyorsunuz bozkırlarda yaşıyorlar, bir bozkır kültürü gelişmiş Türklerde Orta Asya'da, yine yaşadıkları coğrafyadan dolayı hayvancılıkla uğraşmaları, yani yaşadıkları coğrafya ekonomilerini etkilemiş. Bu yüzden üçüncü öncülü de alırız. Yanıtım E şıkkı, yani Edirne.
Bu bilgilere göre yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? Bilgilere baktığımızda arkadaşlar, yukarıdaki parçaya baktığımızda Mısırlar'da başlangıçta Nom adı verilen şehir devletleri halinde yaşıyorlarmış. Şehir devletleri halinde yaşarken firavunlar ilah krallıklarını da kullanarak, biliyorsunuz Mısır'da firavunlar tanrı kral olarak kabul ediliyor. Aşağı ve yukarı Mısır'ı birleştirerek, şurası önemli, mutlaki bir yönetim kurmuşlar. Yani merkezi bir yönetim oluşturmuş firavunlar. Biliyorsunuz şehir devletleri şeklinde örgütlenen bir toplumda siyasi birliğin olmadığını görüyoruz. Ama firavunlar aşağıdaki ve yukarıdaki şehir devletlerini, krallıkları birleştirerek Mısır'da mutlaki bir yönetim kuruyorlar. Yani merkezi bir yönetim oluşturuyorlar. Ve bunların başına da merkezden valiler atayarak yönetiyorlar. Bu bilgilere baktığımızda hangilerine ulaşılabilir? Mısır'da siyasi birliğin kurulduğunu görüyoruz. Birinci öncül yanıtın içinde olmalı. Çünkü başlangıçta siyasi birlik yok. Şehir devletleri şeklinde örgütlenmişler. Ama daha sonra mutlaki bir yönetim, yani merkezi bir yönetim kuruluyor. Yanıtın içinde bir kesinlikle olmalı. Öncüllü sorularda eleyerek de yapabiliyorsunuz demiştim. Yani bir olmayanları eliyoruz arkadaşlar. D şıkkı gidiyor. Bu şekilde de soruları yapabilirsiniz. Ama şıklardan, öncüllerden emin olarak eleme yapın. Merkezi otorite güçlenmiştir. Evet, burada merkezi bir yönetim oluşturuluyor dedik. Birinci öncülü doğru olarak kabul ediyorsak ikinci öncülü de doğru olarak kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü öncüller arasında, şıklar arasında da bağlantı kurulabilir sorular çözülürken, buna da dikkat ediyorsunuz. 1 ve 2 kesinlikle yanıtım içinde olmalı. 1-2 olmayanları eleyerek yapıyorum arkadaşlar. Bilimsel gelişmelerin önü açılmıştır. Yukarıda bilimsel gelişmelerle ilgili bir bilgi yok. Direkt siyasi yapıyla ilgili, yönetimle ilgili bir bilgi var. Bu yüzden yanıtım Bolu. B şıkkı. İlk çağda bazı toplumların kendi sınırları dışında kolonicilik, koloni demek sömürge toplulukları demek, faaliyetlerinde bulunmalarında yukarıdaki verilerden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Şimdi toplumların, ilk çağ toplumlarının bazılarında kendi sınırlarının dışında koloni faaliyetlerinde bulunduklarını görüyoruz. Bunda hangileri etkilidir? Kültürel ve dini inanış olarak yayılma. Bakın burada bir yayılma söz konusu. Kültürel ve dini inanış olarak, yani kendi sınırları dışında koloni kurmalarında etkili bir durum. Bu yüzden yanıtımın içinde kesinlikle bir olmalı. Bir olmayanları eledim.
Artan nüfusu için yeni yerleşim alanları oluşturma. Kesinlikle bu da yanıtımın içinde olmalı. Kendi sınırlarının dışında koloni faaliyetleri bulunmalarında nüfusun artması da etkili. Yeni yerleşim alanlarını oluşturma da etkili. 2 de olmalı yanıtımın içinde. A şıkkını delediğimizde zaten yanıt kendiliğinden ortaya çıkıyor ama üçüncü öncülü de bakalım. Ham madde ve pazar ihtiyacını karşılama. Zaten koloni sömürge demekti. Sömürge toplulukları demekti. Ham madde ve pazar ihtiyacını karşılama, bu da etkili. Yanıtım Edirne. Sümer, Yunan ve Roma medeniyetlerinde kanunların hazırlanmasında aşağıdakilerden hangilerinin neden olduğu söylenemez. Söylenemez'e bakacağız arkadaşlar. Sümer, Yunan ve Roma medeniyetlerine, yani ilk çağ medeniyetlerinde kanun hazırlanmasında toplumsal eşitliğin sağlanması etkili olmuştur. Çünkü halk toplumsal sınıflara bölünmüş, sınıflı bir toplum yapısı var. Sınıflar arasında eşitsizlik var ve bu eşitsizliği gidermek amacıyla kanunlar yapılıyor Sümer, Yunan ve Roma uygarlıklarında, medeniyetlerinde. Bu yüzden toplumsal eşitliğin sağlanması kanunun hazırlanmasında etkili bir neden ama bizden söylenemezi istiyor. Bu yüzden A şıkkını eledik. A'ya ulaşılır. Biz ulaşılamaza bakıyoruz arkadaşlar. Kanun üstünlüğün ortaya çıkmasına, evet, bu yüzden kanunlar yapıyorlar. Hukuk gelişiyor. İnsan haklarının gelişmesine, evet, toplumsal eşitliğin sağlanmasında, yani insan haklarının gelişmesine katkıda bulunuyor. Kanunların yapılması, hukukun üstünlüğünün, kanun üstünlüğünün kabul edilmesi. Özel mülkiyetin korunmasına, evet, kişisel haklar, özel mülkiyet bunda etkili. Ama ekonomik uğraşların değişmesiyle kanun hazırlanması arasında bir ilişki yok. Bu yüzden yanıtım E şıkkı, yani Edirne. Arkadaşlar bugünkü soru çözümümüz bu şekilde. Bir dahaki konu anlatımı ve soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.